YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler bugün harika bir börek yapacağız. Şekline hayran kalacağınız gerçekten muhteşem bir börek. Hemen dilerseniz malzemelerimize başlayalım. Bir su bardağı sütümüz var. Bir su bardağı suyumuz var. Bunlar kesinlikle ılık olacak. Ilık su veya süt kullandığınızda hamurunuz daha çabuk kendine geliyor ve kendini daha çabuk salıyor, kıvam alıyor. O yüzden ılık kullanıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Bir çay kaşığı da böreğimizin içerisi yumuşak olsun diye kuru mayamız kullanmayabilirsiniz. Ama kullandığınız zaman böreğinizin içi daha yumuşak oluyor. Hemen Bismillah. Burada 5 su bardağı unum var. Ölçüsünü açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Detaylı bir şekilde. Kanalıma abone olursanız, zil sesini açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hemen 5 bardak unumu koydum. 3-4 dakika hamurumu yoğuracağım. Değerli bacılarım, hemen tuzumuzu da bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyorum. Hamurumuzu yoğurma işlemine geçiyoruz.
Hamurumu ben 4-5 dakika yoğurdum. Bakın görüyorsunuz. Hamurunuzun olduğunu, gerçekten hamurumuz yoğurdukça güzelleşiyor. Böyle pürüzsüz bir hale geliyor. Kendiniz de anlayacaksınız zaten. Yoğurduğunuz zaman bakın. Bu hamur o kadar güzel açılacak ki ve çok lezzetli olacak. Yaptığınız börekler. Püf noktası hamurunuzu güzel yoğurmak. Hemen şöyle şu şekilde bezelerimi ayıracağım. Hiç dinlendirmeden böreğimizi yapma işlemine geçeceğiz. Şöyle ortası biraz kalın oluyor. Hepsini eşit yapmaya çalışalım ki bezelerimiz de eşit olsun. Tam ortadan keselim. Şöyle. 10 tane beze yapacağım. Şöyle. Hepsini eşit yapmaya çalışalım. Hemen bezelerimizi tutalım. Bulaşık çıkarmayalım. Aynı leğenimize şöyle. Dediğim gibi hemen açacağız hamurlarımızı. Hiç bekletmeden bezelerimizi açalım. Bezelerimi yaptım. Hiç dinlendirmeden hemen diğerlerinin üzerini kapatıyorum. Açma işlemine geçiyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için gerçekten kolay açılıyor. Yumuşak hamurlarda ununuzu azar azar serpin yufkanızın üzerine.
Şu şekilde saat yönünde sürekli yufkanızı çevirin. Bakın. Şöyle sürekli şöyle açın. Bu taraftan sarın. Kesinlikle çok güzel açılacaktır. Bu işlemi yaparsanız hamur açmak gerçekten çok kolay ve çok zevkli. Kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Bir de evde yapmak çok güzel. Bu kadar yeterli. İnanın daha açsam açılacak. Şöyle bir kere daha yapalım. İnanın daha açsam gerçekten açılacak. Hemen yufkamızı sofra bezimizin üzerine kaldırıyorum. Hepsini bu şekilde açıyorum. En sonuncu yufkamı da açtım. Hemen böreğimi şeklini vermeye geçelim. O kadar ince açıldı ki inanın açsam hala açılacak. Hemen fırçamızı alalım. Burada 125 gram margarinim var. 1 çay bardağı sıvı yağımı margarinimin içerisine boşaltıyorum. Hemen hamurumuza her yerine gelecek şekilde bu tel tel olmasını sağlıyor böreğimizin. Hemen yağladıktan sonra şöyle 4 parçaya ayıralım.
Şöyle hemen elimizle bu şekilde kırıştıralım. Burada benim lor peynirim var. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Şöyle hemen içerisine uçlarını kapatalım. Bu şekilde tel tel ayrılan gerçekten harika olacak böreğimiz. Görüyorsunuz. Hemen tekrardan şöyle gerçekten sunumuyla, görüntüsüyle lezzeti harika. Bu şekilde devam edelim. Hemen böreklerimizi tepsimize dizme işlemine başlayalım. Bakın, inanın piştiğinde de bu şekilde tel tel ayrılacak. Harika olacak. Hepsini bu şekilde devam edelim. Böreğimizi yaptım. Hemen üzerine bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sütle çırptım. Bu şekilde daha kolay sürülüyor ve daha parlak oluyor. Hemen üzerine ben mor haşhaş dökeceğim. Birazcık da susam dökeceğim. Tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Dilerseniz sade de yapabilirsiniz bu böreği. Gerçekten harika bir börek. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bir defa deneyin, herkes sizlerden tarif isteyecek. O kadar sizlere iddia ediyorum.
Hemen 190 derece fırınımızı açtım. Fırınımız ısınıyor. Kesinlikle sıcak fırına gönderin böreklerinizi. Hemen 190 derece fırınımıza böreğimizi gönderelim. Değerli takipçilerim, bacılarım, böreğimiz pişti. Gördüğünüz gibi altı üstü güzelce kızardı. Hemen doku testine geçelim. Çıtır çıtır, kat aralıkları belirgin. Görüyorsunuz. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Bakın. Kanalıma abone olursanız, videolarıma yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.